Bugün yirmi dokuz Mart. Ee, İnşallah yarın bayram. Hepinizin bayramınızı tebrik ediyorum şimdiden. Ee, yarın ben olmayacağım. Ee, yarın İstanbul'a gidiyorum. Şimdi e, bu kovanım anaarı e, mini çerçeve, anaarı kutuları için mini çerçeve kabarttırmaya çalıştığım kovandı. Ee, şöyle bir şey oldu. Ee, şimdi bu e, kabarttırmak için verdiğim çerçeveleri benim e, silikon kalıp, Almanya'dan silikon kabı, kalıp gelmişti. Onunla yaptığım petekler de bunlar. E, birçoğu onlardandı. O petekler de e, beş nokta dört milimetrelik diye yazıyordu orada e, sitesinde. Bir siteden aldım. E, beş nokta dört milimetre yazıyordu ve e, resimde, görseldeki resimde de aynı normal bizim peteklerdeki gibi işçi arı gibi kırk yedi, kırk yedi tane, kırk sekiz tane e, enlemesiye e, göz vardı yani. E, resim gö-, gösterdikleri resim o şekildeydi. Normalde işçi arı beş nokta iki, e, bu beş nokta dört olunca dedim herhalde e, kalıp büyüklüğü vardır bir parça. Ondan dolayıdır kırk, yine kırk altı kırk yedi sıra olduğu için. E, dedik onu azıcık keseriz, sıkıntı değil, önemli değil. E, bir, bunu işçi arı olarak, işçi arı gözü olarak düşündük. E, işçi arı gö-, şey, erkek arı gözü de biliyorsunuz beş nokta sekiz, beş nokta dokuz, e, bu şekilde. E, fakat biz bu şu, ben o peteklerden normal çerçeve olarak birkaç tane fazla yapmadım da benim erimiş mumlarımdan yapmıştım. E, birkaç tane kovanımı verdim. Bu yandaki kovanı da vermiştim mesela. Ben damızlık kovanım zaten bu benim. E, birkaç tane daha kovana vermiştim. Şimdi dün buna baktığımda baktım, e, komple erkek arı e, atmış. Şimdi o, oradan nereye geleceğim lafı? E, şimdi o bizim verdiğimiz o yaptığım o peteklerden de buna k-, koymuştum. Birçoğu da hatta ondandı. E, biz burada otomatikman erkek arı kabarttırıyoruz. Bize de o lazım değil. E, öyle bir e, sıkıntı oldu. Şimdi e, bugün onları alacağım. Alacağım, kabarsalar da alacağım. Tekrar akşam şey yaptım. İşçi arı normal ham mumdan, e, dışarıdan aldığımız ham mumdan e, petekler yaptım, yaptım. Bunları ayarladım. Onları koyacağım bunlara. Bunları tekrar iptal edeceğim şu anda. Şimdi buradan başlayalım. Birden başlayalım. Hepsini bunların e, çıkartacağız. Şimdi bu, bu işte benim verdiğim, yani benim yaptığım peteklerden. E, bunlar erkek arı gözü imiş. Şimdi bu, e, bunlar iptal. Şöyle e, Nereye koyayım? Şu çuvala koyayım artık, daha poşete de gerek yok. Şuraya atayım şunları. Heh. Evet bak bu da bu da erkek arı. Kabartmış bunu. Bunları e, yani bize şey lazım. Bak burada normal peteği kabartmamış. Duruyor. Burada da duruyor. Bak normal peteği. Bizim verdiğimiz peteği daha çok sevmiş. Bu da duruyor. Evet, bundan azıcık kabartmaya başlamış. Bu e, normal işçi arı. Şimdi bu gördüğünüz bakın kabartmış olduğu gibi yumurta yok. Bunları alacağım. Bize şey lazım. E, işçi arı yumurtalı lazım. İşçi arı attırmamız lazım. Bu da yine e, bizim verdiğimiz petekten. Bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Bak bu da kabartmış. Evet. Yani biraz boşuna iş yaptırmış olduk. Biraz e, bir miktar e, şeyimiz, emeğimiz boşa gitti. Ama en azından fazla kabartmadan birkaç tane kabarttıktan sonra bunun farkına vardık. Yani o gelen petek bize erkek arı olarak gelmiş. Erkek arı gözüymüş onlar. Biz onu işçi arı diye aldık. Bir parça büyüktü ama ben o kadar, yani iki milim büyüktü. O kadar bir şey olmayacağını düşündüm. Yani iki milimden erkek arıya çevireceğini düşünmedim. Açıkçası beş nokta sekiz olduğu için erkek arı. Bir de kırk yedi tane vardı şeyde. Ee, siz söyleyin, e, internet sitesinde kırk yedi tane sıra vardı. Normal bizim şeylerdeki gibi, ham mumlardaki gibi sıralar vardı. Ondan yanılma yaptık biz. Yanıldık oradan. Bak bunu da çok güzel kabartmış. Bu bizim verdiğimiz petekleri kabarttı ama normal ham mumları kabartmadı. Bunları çok sevdi. Bizim yaptığımız peteği. Bu normal.
Evet, bu bizim normal petek bu. Bunda sıkıntı yok. Bu da yine ondan. Zaten normal olanları kabartmamış. Beğenmemiş onları demek ki. Bak, bu da ondan. Evet, bunu da alalım. Şimdi bunları tekrar e, benim getirdiklerim var. Onlardan buraya koyacağım. Şu yarım kabarmış gibi olanları, şu yarım olanları e, yaptıklarımı orta yere koyacağım. Şunları bu tarafa koyalım. Şunları da şöyle getirelim. Çok sarıyorsun be. Bunları sabahleyin yaptım. Akşam dün bunun farkına varınca yaptığımız iş e, bir şeye çıkmayacak. Bir hafta birkaç günlük geriden gitmiş gibi olacağız ama olsun, sağlık olsun. Zararın neresinden dönersek kârdır. Biz onları bilemedik tabii ki. Yanıldık daha doğrusu. Sitedeki veriler bizi yanılttı. beş nokta iki olması da e, sorun olmayacağını düşündürdü. Ama bunlar erkek arıya çevirdi.
Evet, bunları bu şekilde tamamladık artık. Yapacak bir şey yok. Yani zararın neresinden dönersek kârdır hesabı. Ee, onlar e, erkek aratacağı için bize tabii şeyde lazım değil, ana arı kutularında bize işçi arı lazım. Ama onları belki yine kullanırım. Şöyle ana arı kutularında e, stok çerçevesi gibi duvara bırakabilirim onları. Hani hazır kabarmış elimde şey olmazsa e, siz söyleyin. Yani kabartmaya kabartma sorunu e, kabartma sorunu olursa e, bunu hemen direkt duvar çerçevesi gibi koyabilirim. Öyle bir durumum da var. Yani onları değerlendirebilirim ana arı kutularında. Şimdi burada yavru attırmam lazım benim. Bunları o şekilde koymam için e, bunları değiştirmek zorunda kaldık. Bakalım ne olacak akıbeti. Şimdi bayramdan sonra geleceğim, bir hafta sonra. Ee, bir hafta sonra geldiğimde bakalım ne olduğunu göreceğiz. Dün akşam, dün gece e, saat on iki bir gibi yanılmıyorsam on bir on iki gibi çok güzel bir yağmur yağdı. E, şiddetli bir yağmur yağdı ama yine de toprak çok kuru olduğu için o kadar da şey yapmamış. Şu anda hava açık. Saat dört civarı yine yağmur gösteriyor. dörde kadar işlerimi halletmem lazım. Herkese hayırlı bayramlar tekrardan.